Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün biraz yoğun olacağız galiba. Oğuzhan ve Eyşan'ı okula bıraktım. Şimdi Hülya ablamı almaya gidiyorum. Birkaç işimiz var. Alışveriş yapmamız gerekiyor. Doktora gitmemiz gerekiyor. Gittiğimiz yerlerden böyle küçük küçük size videolar çekerim. İyi seyirler. Neredeyiz? Hülya ablamla kan vermeye geldik. <laughs> Kanlarımızı ölçtüreceğiz. Doktora gittik. Hülya ablanın bir testleri yaptırması gerekiyordu. O testleri yaptıracağız. Benim de mide ameliyatı olduğum için aylık kontrollerim var. Aylık kan vermem gerekiyor. O kanlardan işte benim vitaminlerim, proteinlerim, her şeylere bakılıyor. Onun için kan vereceğiz. Kaç tüp alacaklar bu sefer bilmiyorum. Bekliyoruz. Şöyle küçük bir alan. Şu kapıdan giriyorsunuz. Şuradan numara alıyorsunuz. Gelip oturuyorsunuz. Sonra kanınızı veriyorsunuz. Ertesi güne de kan sonucunu doktora yolluyorlar. Burada böyle biraz fazla bekliyoruz ama yine kişi yok. Hülya ablayla ben varım sadece. Saat sabah 9. Kimse yok diye seviniyorduk ama biz yarım saattir buradayız. İçeride tek bir hemşire çalışıyor. Bir kişi aldı, 20 dakikada çıkarttı. Değil mi Hülya abla?
Aynen, aynen. Buraya geldiğimiz anlaşıldı.
Hı.
Türkiye'de bir 2 dakika, 3 dakika demiyorum. Kan alması 2 dakika.
Aynen. Türkiye'nin sağlık sistemi biraz daha ileride herhalde. Buradakiler biraz yavaş. Hala bekliyoruz. Yarım saat oldu. Bir yarım saat daha buradayız herhalde. Kan alırken de çok bekletecek. Kanlarımızı verdik. Çıktık. Hülya ablam Fresh Plus'a bir gireceğim. Bir dakika girip çıkacağım hemen dedi. Bir iki parça alacağı bir şeyler varmış. Onu bekliyorum şu an. Zaten şurada. Türk Shop'umuz hemen burada. Fresh Plus. Yan tarafında kebapçımız var. Ben artık kebap yiyemiyorum. <laughs> Yiyorum da çok fazla yiyemiyorum. Eskiden ne kadar lüzumsuz yemek yiyormuşum ben. Şimdi onu anladım yani. Az az yağmur atıyor ama güneş var. Bir tuhaf. Bugün hava bir değişik. Evet. Hülya ablayı yine Tastra'ya getirmişken birkaç bir şeye bakıyor. Bu bildiğiniz cüzdan ve cüzdanın üstüne telefonunuzu koyunca şarj edebiliyorsunuz. Artı kulaklık, artı sibika. Evet, biraz alışveriş yapalım dedik. <laughs> Hülya ablam özel çorba yapıyor. Bu ne abla şimdi? Ne suyu?
Bu işte tavuk suyu var.
Tavuk suyu.
İçerisinde yarım çay bardağı kadar pirinç.
Pirinç ve mercimek.
Ama mercimek su bardağı, büyük su bardağı da bir bardak yetiyor.
Bir su bardağı mercimek, yarım çay bardağı pirinç ve tavuk suyu.
Evet, pirinç. Şimdi tavuk suyu
Tavuk suyuna. Oo.
aynı anda
Soğanı hemen soyduk.
Yani dörde böleceğiz. Patates atmıyorum, patates atmıyorum.
Dörde bölüp atacağım. Hah, dörde böldük, içine attık.
Şimdi bal kabağı koyacağım, havuç koyacağım. Bir de kırmızı biber koyacağım.
Aa, bal kabağı da koyuluyormuş. Havuç, bal kabağı, kırmızı biber. Bu çorbanın ismi ne abla?
Ben bunu
Valla vitamin çorbası bu. Resmen vitamin deposu.
aynen sebze çorbası. Bunu ben
Ha.
uydurdum diyeyim yani.
Hülya ablanın zaten meşhur şeyleri.
Evet. Kırmızı biber. Şoptan yeni geldik.
Evet, alışverişleri de yaptık.
Şöyle.
Geldik. Hülya abla çorba yapacağım deyince dur dedim, biraz görsün bayanlar da, hiç değilse bir fikir olsun bayanlara da. Hızlıca yapıyoruz ama.
Türkiye'den getirdim. Nereden? Bunu Türkiye'den getirdim. <laughs> Bakalım.
Ha, Türkiye'den soyacağımız.
Daha şey üstünde kağıdı.
Ha. Hemen havucumuzu soyuyoruz.
Evet.
Vitamin deposu abla hakikaten, yani bu tavuk suyu olunca zaten.
Evet.
Piştikten sonra robottan geçiriyorsun değil mi?
Evet, etleri de son atayım çünkü zaten haşlanmış durumda.
Ha, içine et de atıyoruz.
Evet, tavuk eti. Ondan sonra robota veriyorum.
Ha, tavuk eti.
O zaman hiç şeyler görünmüyor.
Okey. Havucu da böyle dörde böldük.
Evet.
Soğan gibi. Attık gitti.
Evet. Aynen.
Pirinç, mercimek, havuç, soğan.
Kırmızı biber şimdi.
Şimdi kırmızı biberden atalım. Capsicum'dan.
Capsicum. Ama en önemli özelliği bu bal kabağı.
Onu da hemen şöyle.
Bu ona öz veriyor.
Hah, şu bal kabağı.
Çorbaya bir lezzet.
Ha. Bu bal kabağının sade çorbasını da yapıyorlar.
Bir o işte şekerli gibi oluyor.
Değil mi?
Evet. Bu sebze çorbası bu bir dilime. Gerçi ben Türkiye'deyken büyüktü benim şeyler.
Kabaklar büyüktü değil mi Türkiye'de?
Evet. Buna iki dilim koyabilirim.
Hı. Hemen şu içine alıyor. Oh.
Bana Hülya ben temiz değilmiş diyecekler.
Pratik.
Ama
Niye canım? Pratik, hemen yap. Video çekeceğim deyince kadın acele etti. Hemen yap dedim.
hı,
<laughs> Ne yapsın?
şöyle biraz daha.
Benim yüzümden biraz pis çalışıyor bugün.
Ama 3-4 kişilik bir aile için bir dilim yeter.
<laughs> Heh, biraz çok yapıyor yeah.
Ben biraz çok yapıyorum çorbayı. Hı. Veya tat şeyi kendilerine bağlı.
Zaten bir kere yaptıktan sonra o kıvamını kendiniz istediğiniz şekilde ayarlarsınız. Aynen. Tavuk etlerini de böyle ayırıyoruz. Haşlamış daha önceden Hülya ablam.
Evet.
Ondan sonra böyle ayırıyor. Bunları böyle mi atacaksın içine abla?
Böyle atacağım.
Hı.
Zaten son o hani sebzeler atıyorum ya o zaman sebzeler bir 5-10 dakika onlar pişiyor.
Hı hı.
Çünkü bu zaten pişmiş. Çok eritmeye gerek yok.
Anladım. Gerek yok.
O zaman robotta hepsini birden çekiyoruz.
Mis gibi oluyor.
Hiç görünmüyor.
Aynen.
Şey de et de görünmüyor. Çok
Sebze yemeyen çocuklar için, tavuk eti yemeyen çocuklar için ideal.
benim çocuklar Türkiye'de hiç yemiyordu sebze. Ben bu şekilde sık sık yapıyorum.
Aynen öyle. Mis gibi. Yapın yesin çocuklar bol bol.
Şu an kış memleketi. En güzel.
Aynen.
Şimdi bunu kaynamaya
Tekrar söyleyelim. Pirinç, mercimek, havuç, patates atmadık.
patates yoğun, çok yoğunluk yapıyor.
Havuç. Hı hı.
Ertesi güne hiç evet.
Kırmızı biber.
Ve bal kabağı 2 dilimde.
Bal kabağı.
Şimdi kaynamaya bırakıyoruz.
Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynadıktan sonra ne yapacağız?
Kaynadıktan sonra biraz özleşince
Özleştikten sonra tavuk.
ben tavuk atacağız. Ben ıspanak koyuyorum.
Ispanak.
Veya aslında selari. Burada selari diyorlar. Bizim orada ne deniyordu unuttum Türkçesini.
<laughs>
Şey var ya, turşularda konuluyor ya işte selari.
Yeah. Türkçesi neydi ben de unuttum.
Onun hem şeyini yaprağını hem az bir şey sapından koyuyorum.
Ha.
Onu da en son atıyorum işte. Biraz pişince onların hepsini bir robottan çekiyorum.
Mis.
Tekrar ayrı bir tencereye tereyağı, bir yemek kaşığı un kavuruyorsun. Pembeleşince bu robotla çektiğin şeyi onu yavaş yavaş akıtıyorsun. O kaynayınca bir aşım. O kadar. Hepsi bu.
Bu kadar.
İçerisine ama baharatlar, kekik atıyorum. Mesela zerdeçal, zencefil hepsinden atıyorum. Şahane bir lezzet oluyor.
Ağzınızın tadına göre baharatları da koyuyorsunuz. Bu kadar işte.
Pişmişinde beklerse Burcu görürsünüz. <laughs>
Pişmişini beklemeyeyim. <laughs> Ama sonra da bir kase içerim tabii.
Ayıracağım, ayıracağım.
Kısmet olursa içeriz.
İnşallah.
Evet, Hülya ablamdan çıktım. Çocukları almaya geldim. Çorba tarifi güzeldi, kabul edin. Hülya ablamın zaten mutfağı çok geniş. Yani böyle çorbalar, kebaplar. Kendisi Adanalı zaten. Evet. Paşamla Eyşan'ı da alayım. Hadi bakalım. Halo. Gel Eyşo. Gidiyoruz. Evet. Çocukları aldım, eve geldim. Limonata yapıyorum. Buzluğa 3 limon, 1 portakal bu şekilde koyuyorum. Daha sonra çıkardıktan sonra bu 3 limon ve 1 portakalı, bir tane limonun dışını böyle beyaza taşmayacak biçimde, portakalın da dışını beyaza taşmayacak biçimde böyle rendeliyorum. Rendenin küçük yeriyle. Daha sonra portakalın beyaz tarafını soyuyorum. Şimdi bunları doğrayacağım. Makineye atacağım. İçine bir bardak şeker koyacağım. İsterseniz 2 bardak da koyabilirsiniz. Ne derece tatlı seviyorsunuz bilmiyorum. İsteğe bağlı. Ondan sonra da suyunu ilave edeceğim. 3 litreye yakın su koyuluyor. Bildiğiniz limonata olacak. Daha sonra bunları da atıyorum ama. Robottan çektikten sonra suyu ilave ederken bunlarla birlikte ilave ediyorum suyu. Hani bir renk versin diye. Ondan sonra da tülbentle süzüyorsunuz. Limonatanız hazır. Böyle buzlukta beklettiğiniz zaman bildiğiniz taş gibi oluyor. Rendelemeniz de kolay oluyor. Yani rahat biçimde dışının kavun içi tarafını alabiliyorsunuz. Dışının sarı tarafını alabiliyorsunuz bu şekilde. Bunlar bekliyor. Ondan sonra da bunları doğruyorsunuz. Biraz bekleyin tabii. 10 dakika sonra falan bunlar doğranabilir. 10 dakika sonra falan doğrayacağım. Makinenin içine atacağım. Robotta çektireceğim.
Hatta şöyle göstereyim. Portakal doğradım. Limonları da doğradım. Şimdi Ninja'ya koyacağım. Ya doğrarken limonun bu tepesini ve arka kısmını, yani iki tarafın uçlarını böyle kesip alın. Evet, 2 bardak şekerle birlikte Ninja'ya koydum ben bunları. Şimdi Ninja'da iyice püre haline getireceğim. Püre haline getirdim. Biraz bekleyeceğim, kendi kendine sulansın. Biraz daha çekeceğim. Sonra üstüne 3 litre suyu koyacağım. Rendelediğim portakalın ve limonun kabuğunu koyacağım. Tülbentle süzeceğim. Oldu bitti limonata. Bugünlük de böyle olsun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.